Bu balona bayılacaklar. Efe bak. Efe. Bu ne böyle? Her yerde cipsler. Ne bu böyle? Sen mi yaptın buraları?
Bunun evinin suçu.
Her yerde cipsler. Aa! Efe aşk olsun anneciğim. Bu ne ama?
Sen suçu ondan.
Efe sana bir şey... Sen mi yaptın buraları böyle Emir? Ha? Hastasın diye kızmayacağımı mı sanıyorsun? Ha Emir? Söyle çabuk. Efe insan evinde... Kızamazsın anneye. Hatalısın sen. Hatalısın sen. İnsan evinde nasıl davranıyorsa başkasının evinde de öyle davranması gerekir. Biliyorsun değil mi Efe? Şimdi senin bir görevin var. Bekle bakalım beni. Böyle olmaz ama ya. Çekil bakalım Emir. Hehmiş. Olur mu böyle şey? Şimdi Efe yaptığı bütün kardeşiyle yaptığı kirlerin hepsini temizleyecek. Temizle bakalım.
Tamam.
Hayır, kardeşini korkutmak yok. Kardeşin ondan korkuyorsa korkutmak yok. İnsan kardeşini korkutmamalı. Süpür bakalım. Evet. Her tarafı temizleyeceksin Efe böyle. Bakayım, evet. Aa, bu ne ya Efe, olur mu böyle şey? Temizle oraların hepsini Efe. Evet.
Aa baksana.
Evet, içinde topluyor değil mi? Temizle bakalım. Sen de bir daha sakın dağıtmıyorsun. Kaçma. Seni yaramaz seni. Süpür süpür, her yeri süpüreceksin.
Ay o da yaptı. Ben niye süpürüyorum?
Sesini duyamıyorum. Kapat bakalım bir süpürgeyi. Evet, şimdi söyle.
Ama o yaptı. Ben niye süpüren niye ben oluyorum?
Emir senden küçük değil mi anneciğim?
Evet.
Sen kardeşine sahip çıkmalısın her yerde değil mi?
Hı hı.
Tamam, burası anneannelerin evi olabilir ve onlar bizi çok seviyor olabilir ama kız bakalım. Anneyi dinleyeceksin. Onlar bizi seviyor olabilir ama biz evimizde böyle şeyler yapmıyorsak hiç kimsenin evinde yapmamamız gerekir değil mi Efe?
Hı hı.
O zaman şimdi görev zamanı. Başla bakalım. Evet. Ben şimdi gidiyorum. Her yeri pırıl pırıl yap. Anlaştık mı?
Tamam.
Her yer pırıl pırıl olsun istiyorum. Bakalım anlaştık mı? Göster bakayım hareketi. Tamam, hadi bakalım.
Emir sakın bir daha bir yere kirletme. Yoksa seni çekerim. Oh. Küçük bir daha da hit. Devam edeyim de annem kızmasın.
Emir nerede abi? Bitirmediniz değil mi? Ha Efe? <laughs> Efe ne oldu? <laughs> Yoruldun mu bakayım?
Abi her yeri bitirmiş. Koltukların üstü tertemiz. Bakayım şuralarda bir yerde vardı. Demek ki neymiş Efe? Size güvenebilirmişim.
Ne?
Ha değil. Bir daha sakın yaramazlık yapma. Abi de böyle her yeri süpürmek zorunda kalmasın Emir.
Baksana içine.
Bakayım. Oo.
Anne sesine bak bir.
Ha sesi bile azaldı öyle mi? Şarjı mı bitti?
Gel çekeceğim seni.
Abisi yapma, <laughs> abisi yapma. Efe bir daha ne olur yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Tamam.
Kimsenin evinde de ne yapmayacağız annem?
Bu konuşmayı görüyorum.
Bir daha yorgunlukta. <laughs> Hadi tamam, bu konuşmayı böldün, sana güveniyorum. Şunu götüreyim yerine.